Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Almanca yol sormayı öğreniyoruz. Hangi kelimelerle yol sorabiliriz? Örneğin eczaneyi nasıl bulabilirim? Eczaneye nasıl gidebilirim? Burayı arıyorum. Bunun gibi birçok farklı cümle kalıplarını göreceğiz. Bunların içinde modal fiilleri ya da Konjunktiv zwei kalıplarını kullanacağız. Ama bundan önce yönleri bir öğrenelim. Nasıl sorabiliriz? Hangi kelimeler bizlerin bu dönemde bunları sorarken ihtiyacımız olabilir? Örneğin geradeaus kelimesi. Geradeaus kelimesine baktığımız zaman düz ya da dümdüz anlamına geliyor. Gehen Sie geradeaus dendiği zaman düz gidin ya da düz devam edin demektir. Burada gehen Sie diyoruz. Aslında baktığımız zaman sizlerle geçen hafta paylaştığım imperatif, emir konusuna geliyor. Ama burada direkt söylemiş oluruz. Siz düz gidin anlamında. Ya da hangi başka kelimeler ve cümleler kullanabiliriz? Gehen Sie über die Brücke. Gehen Sie über die Brücke. Die Brücke köprü demektir. Über die Brücke köprünün üzerinden anlamına geliyor. Cümlemizi tam okuduğumuz zaman Gehen Sie über die Brücke köprünün üzerinden gidin ya da köprünün üzerinden geçin olarak da yorumlayabiliriz. Gehen Sie die Straße entlang. Gehen Sie die Straße entlang. Cadde boyunca gidin ya da cadde boyunca, boyunca, boylunca da ama boyunca daha evet, boyunca gidin anlamına geliyor. Entlang kelimesinin anlamı odur. Ve baktığımız zaman die Straße zaten cadde anlamına geliyor. Ya da abbiegen fiili. Abbiegen fiili dönmek anlamına gelir. Bir yere dönmek. Ayrılabilen bir fiil olduğu için ayırdık ve rechts kelimesini kullandık. Rechts sağ anlamına gelir. Biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab. Sağa dönün ya da biegen Sie links ab. Biegen Sie links ab. Sola dönün. Links sol, rechts sağ, geradeaus da düz. Bis zur Kreuzung. Kreuzung kelimesine baktığımız zaman kavşak ya da dört yol anlamına geliyor. Kavşağa kadar, dört yola kadar şeklinde yorumlayabiliriz. Auf der linken Seite. Sol tarafa. Sol tarafta daha doğrusu. Auf der rechten Seite de sağ tarafta. Seite taraf anlamına bu şekilde yorumluyoruz. Auf der linken Seite de bir kalıp olarak sol tarafta bir yer var. Şimdi onu da cümle içinde nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Oranın sol tarafta, sağ tarafta olduğunu anlatıyor. Bakalım. Auf der linken Seite ist eine Apotheke. Auf der linken Seite ist eine Apotheke. Sol tarafta bir eczane bulunmaktadır ya da sol tarafta bir eczane bulunur anlamına geliyor cümlemiz. Farklı bir cümle bir görelim.
Gehen Sie geradeaus bis zur Ampel. Gehen Sie geradeaus bis zur Ampel. Trafik ışıklarına doğru dümdüz gidin. Geradeaus'u gördük. Düz, dümdüz anlamına geliyordu. Bis zur Ampel dediği de trafik ışıklarına kadar, trafik ışıklarına doğru diye de cümlemizi çevirebiliriz. Ya da hemen farklı bir cümle görelim. Sie können es in 10 Minuten zu Fuß erreichen. Sie können es in 10 Minuten zu Fuß erreichen. Yürüyerek 10 dakikada ulaşabilirsiniz. Erreichen fiili burada ulaşmak anlamına gelir. Zu Fuß da yürüyerek anlamına gelmektedir. In 10 Minuten'da 10 dakikada, 10 dakika içinde anlamına geliyor. Ya da ist es weit? Ist es weit? Uzak mı? Ya da tam tersi, zıttı, yakın mı? Ist es in der Nähe? Ist es in der Nähe? Yakın mı? Ya da farklı bir cümle. Es ist gleich um die Ecke. Es ist gleich um die Ecke. Hemen köşenin, hemen köşede anlamına geliyor. Gleich de burada hemen anlamına gelmiş oluyor. Evet, yol sorarken çok farklı kalıplar kullanabiliriz. Çok farklı cümlelere ihtiyaç duyabiliriz. Aklıma gelen tüm cümleleri yazdım arkadaşlar. Es ist nicht weit von hier. Es ist nicht weit von hier. Buradan çok uzakta değil. Es ist nicht von hier dediğimiz zaman, bu şekilde dediğimiz zaman buradan çok uzakta değil, yani yakında. Tabii çok da yakında değil, arasında gibi bir anlam gelmiş oluyor. Ya da birisi de diyebilir ki Ich bin nicht von hier. Ich bin nicht von hier. Ben buralı değilim. Diğer bir cümlemiz. Evet, burada bu kalıplar da önemli. Nelermiş bunlar bakalım. Wo ist nokta nokta. Nerede? Burada da ona göre belli edatımızı cümlemize yazacağız birazdan. Ya da wie komme ich? Ben nasıl giderim? Her zaman söylüyorum, bu tür cümleler yazdığım zaman ben nasıl giderim derken gehen fiili değil mi kullanmamız gerekiyor? Çünkü gehen gitmek demek. Ama burada bu bir kalıptır. Bunu bu şekilde bileceğiz. Wie komme dediği, daha doğrusu wie komme ich dediğimiz zaman ben nasıl giderim demektir. Kommen'ı gelir gelmek olarak lütfen düşünmeyin. Daha sonra da zu edatını kullanıyoruz. Eğer artikelimiz değilse zur, artikelimiz das ya da der ise zum şeklinde kullanmamız gerekecek. Örneklerde daha iyi açıklayacağım sizlere. Ya da gibt es hier?
Gibt es hier da burada var mı? Gibt es hier nokta nokta. Burada nokta nokta var mı anlamına geliyor. Ya da gibt es hier in der Nähe? Gibt es hier in der Nähe nokta nokta da kullanmamız gerekiyor. Burada yakında var mı? Artık bunları şimdi bakalım cümle içinde nasıl kullanacağız. Bunlar önemli kalıplardır. Entschuldigung her zaman güzel bir şekilde direkt Wie komme ich zum Rathaus? Ben belediyeye nasıl giderim demek değil. Güzel bir başlangıç yaparak Entschuldigung, wie komme ich zum Rathaus? Affedersiniz, belediyeye nasıl giderim anlamına gelir cümlemiz. Her zaman lütfen Entschuldigung, affedersiniz demeyi unutmayın. Çünkü direkt biri size hemen çevirip ben bankaya nasıl giderim, ben belediyeye nasıl giderim, şuraya nasıl giderim derse unhöflich yani kibar olmaz. Rathaus belediye anlamına gelir. Artikelde das olduğu için zum Rathaus dedik. Entschuldigung, wie komme ich zum Krankenhaus? Entschuldigung, wie komme ich zum Krankenhaus? Das Krankenhaus hastane demektir. Affedersiniz, hastaneye nasıl giderim? Ya da Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Affedersiniz, istasyona nasıl giderim? Tren istasyonu. Entschuldigung, wie komme ich zum Flughafen? Entschuldigung, wie komme ich zum Flughafen? Affedersiniz, havaalanına nasıl giderim? Flughafen, havaalanı. Ya da Entschuldigung, wo ist die nächste U-Bahn-Station? Affedersiniz, en yakın metro istasyonu nerede? Burada yakın demiyoruz. Burada yakın demişim ama die nächste dediğimiz zaman bir sonraki yani gelecek metro istasyonu nerede anlamına geliyor. Farklı bir cümle. Entschuldigung, wo ist das Kino? Entschuldigung, wo ist das Kino? Affedersiniz, sinema nerede? Bu şekilde de sorabilirsiniz. Wie komme ich? Ben nasıl giderimdi? Wo ist nokta nokta nerede? Wo ist das Kino? Sinema nerede? Ama tabii wie komme ich daha bir kibarca oluyor. Ya da farklı bir kalıp. Görelim hangi farklı kalıbı siz kullanmak isterseniz sizin için daha kolay olacaksa onu kullanın. Entschuldigung, wo finde ich den Bahnhof? Entschuldigung, wo finde ich den Bahnhof? Affedersiniz, tren istasyonunu nerede bulurum? Baktığımız zaman der Bahnhof'tu. Burada akuzatif oldu. Tren istasyonunu finden fiili akuzatif nesne aldığı için. Evet, devam ediyoruz. Burada da şimdi farklı bir cümleler. Gehen Sie geradeaus, dann biegen Sie rechts ab. Der Flughafen ist auf der linken Seite. Gehen Sie geradeaus, dann biegen Sie rechts ab. Der Flughafen ist auf der linken Seite.
Düz devam edin, sonra sağa dönün, havaalanı sol taraftadır. Gehen Sie geradeaus, düz devam edin. Dann sonra biegen Sie rechts ab, sonra sağa dönün. Der Flughafen, havaalanı ist auf der linken Seite, sol tarafta. Tekrar bir okuyalım. Gehen Sie geradeaus, dann biegen Sie rechts ab. Der Flughafen ist auf der linken Seite. Ve bununla beraber de sizlerle 10 dakika içinde 30'a yakın cümle kalıbını öğrenmiş olduk. Burada her zaman önemli olan birine bir şey sorarken affedersiniz yani Entschuldigung demeyi lütfen ihmal etmeyin. Direkt wo ist das Kino ya da wo ya da wie komme ich zum Flughafen değil. Her zaman kibar bir başlangıç yapalım. Yönler önemli dedik. Sol taraf, sağ taraf, auf der linken Seite ya da auf der rechten Seite ya da geradeaus, links, ab, links ya da rechts ya da abbiegen fiili dönmek anlamına geliyordu. Ya da yakında mı uzakta mı demek için ist es weit ya da ist es in der Nähe ya da bunun gibi kalıpları lütfen ezberlemeyi pek sevmiyorum ama bol bol tekrar edersiniz mutlaka ezberlemiş olursunuz ya da başta bir ezberleyin. Sonra sürekli tekrarladıkça öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda bir de ne öğrendik? Kreuzung. Kreuzung kavşak, dört yol anlamına geliyordu. Sizlerden ricam, eğer bu video sizler için faydalı olduysa, sizlere bir yararı dokunduysa videoyu beğenip çok küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ki bu videodan faydalanmış olduğunuzu anlarım ki bunun devamı niteliğinde ama farklı bir başlıkta, farklı bir konuda bir video daha hazırlanmayı düşünüyorum. Tabii ki sizlerden gelen istek sayesinde onu sizlerle paylaşacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.